Her birinizi sevgi ve ışıkla selamlıyorum. Ben Ofelya. Çok farklı teknik ve yöntemlerle çalışan bilinçaltı dönüşüm uzmanıyım. Hayatına para, bolluk, zenginlik çekmek istiyorsan, o zaman bu olumlamalar senin için. Size sunduğum bu olumlamaları yirmi bir gün boyunca dinlerseniz, öyle ayarlanmış ki özel frekanslarıyla sizin bilinçaltınıza işleyecek ve hayatınızın daha güzel olmasına, dönüşmesine yardımcı olacak. Olumlamaların daha etkili olması için onları kulaklıkta dinlemenizi tavsiye ediyorum. Olumlamalara başlamadan önce size bir nefes tekniği vereceğim. Dilerseniz bu nefes tekniğini yaparak aynı anda bu olumlamaları dinleyebilirsiniz. Nefes tekniğini yapamıyorsanız da hiç sorun değil. Sadece olumlamaları da dinleyebilirsiniz. Burundan beş saniye boyunca nefes al. iki, üç, dört, beş. beş saniye boyunca nefesini tut. iki, üç, dört, beş. Ve on saniye boyunca nefesi ağzından rüzgar sesi çıkararak ver. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her gün maddi bolluğu ve zenginliği çekiyorum. Paranın sürekli olarak hayatıma akmasına izin veriyorum. Zenginlik ve refah benim doğal hakkımdır. Para benimle uyum içinde akar ve çoğalır. Her gün finansal durumum daha da güçleniyor. Ben bir para mıknatısıyım. Çekim yasasıyla zenginliği kendime çekiyorum. Para bana kolayca geliyor ve ben onu doğru ve bilinçli bir şekilde kullanıyorum. Her gün maddi bolluk ve zenginlik enerjisini hissediyorum. Zengin olmak benim kaderimdir. Benim kaderimdir. Benim kaderimdir. Ben bir servet ve refah çekim noktasıyım. Çekim noktası, çekim noktası, çekim noktası. Para benim hayatıma sağlık, mutluluk ve başarı getirir. Ve başarı getirir. Ve başarı getirir. Finansal durumum sürekli olarak iyileşiyor. Her an para beni buluyor ve pa- her an para beni buluyor ve hayatımı zenginleştiriyor.
Para bana kolayca ve doğal bir şekilde geliyor. Ben para konusunda hak ettiğim değeri alıyorum. Zenginlik benim doğal hakkımdır. Ona layığım. Maddi bolluk benim yaşamıma geliyor ve ben onun keyfini çıkarıyorum. Her gün finansal olarak daha güçlü hale geliyorum. Ben bir para mıknatısı olarak doğduğum enerjiyi çekiyorum. Para hayatıma rahatlık, özgürlük ve sevinç getiriyor. Zengin olmak benim için bir seçimdir ve bu seçimi her gün tekrar ediyorum. Finansal bağımsızlık benim kaderimdir. Benim kaderimdir. Benim kaderimdir. Zenginlik benim hayatımda yaygın bir durumdur. Yaygın bir durumdur. Yaygın bir durumdur. Her gün maddi açıdan daha güçlü hale geliyorum. Para benim hayatıma bereket ve bolluk getirir. Maddi zenginlik benim için kaçınılmazdır. Her gün refah ve zenginlikle birlikte uyanıyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolaydır. Para benim için sadece bir araçtır ve ben onu bilinçli bir şekilde kullanırım. Zenginlik benim enerjimde sürekli olarak var. Zenginlik benim enerjimde sürekli olarak var olan bir şeydir. Her gün maddi olarak daha da güçleniyorum. Finansal olarak başarılı olmak benim doğal hakkımdır. Para benim hayatıma akıyor ve ben onunla uyum içinde yaşıyorum. Ben bir para mıknatısı olarak doğduğum enerjiyi çekiyorum. Para hayatıma rahatlık, özgürlük ve sevinç getiriyor. Zengin olmak benim için bir seçimdir ve bu seçimi her gün tekrar ediyorum. Finansal bağımsızlık benim kaderimdir. Benim kaderimdir.
Zenginlik benim hayatımda yaygın bir durumdur. Yaygın bir durumdur. Yaygın bir durumdur. Her gün maddi açıdan daha güçlü hale geliyorum. Güçlü hale geliyorum. Güçlü hale geliyorum. Para benim hayatıma bereket ve bolluk getirir. Ve bolluk getirir. Ve bolluk getirir. Maddi zenginlik benim için kaçınılmazdır. Her gün refah ve zenginlikle birlikte uyanıyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolaydır. Benim için kolaydır. Benim için kolaydır. Para benim için sadece bir araçtır ve ben onu bilinçli bir şekilde kullanırım. Zenginlik benim enerjimde sürekli olarak var. Zenginlik benim enerjimde sürekli olarak var olan bir şeydir. Her gün maddi olarak daha da güçleniyorum. Finansal olarak başarılı olmak benim doğal hakkımdır. Para benim hayatıma akıyor ve ben onunla uyum içinde yaşıyorum. Ve bilin ki bu dünyada yaşıyorsanız bu sistem için, bu dünya için çok önemlisiniz ve çok değerlisiniz. Her birinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın.